Evet, merhabalar, Musa Korkmaz ben. 1001 Yapı olarak yepyeni bir ürünle karşınızdayız. Daha önceki videomuzda yeni yaşam alanlarıyla ilgili ürünlerden bahsetmiştik. Daha önceki video diyorum çünkü YouTube sayfamız çok yeni. Bu arada lütfen beğenelim ve abone olalım. Evet, bu yeni üründen bahsetmek istiyorum. Bu yeni ürünü Koçtaş Yapı Marketlerine yaptık. Tasarım, plan, proje ve imalat uygulamasını tamamen 1001 Yapı olarak üstlendik. Taksi durağı, Bahçeli Evler taksi durağı olarak geliştirdik bunu. Ürünü yine daha önceki yaptığımız yaşam alanlarındaki kullandığımız materyallerle yaptık. Dışarıda yine alüminyum kompozit, çatıda kenet çatı, ısı yalıtımlı doğrama olarak ve yine taş ürünleri, nem bariyerlerini kullanarak bu ürünü sağladık. Evet, bu ürünün dışarısıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Dışarıda kullandığımız kaplama malzemesi alüminyum kompozit, ısı yalıtımlı doğrama kullandık ve yine spotlarımızı kullandık. Cephede NB Asaş NB102 dediğimiz sarı renk kompozit kullandık. Dış kaplama tamamen kompozit. Bu tarafta da yine antresit renk kompozit panel kullandık. Yine nem bariyerlerimizi kullandık. Tamamen farklı Koçtaş Yapı'nın bizden istediği tasarıma uygun bir şekilde bu ürünümüzü imal ettik. Evet. Bu taksi durağımızda içeride neler kullandık? Onunla ilgili bilgi vermek istiyorum. Yine ısı yalıtımlı doğrama kullandığımızı söyledik. İşte elektrik aksamımız bu şekilde. Seramik 60'a 120 güzel hareketli bir zeminde seramik kullandık. WC kısmında yine seramik 60'a 120 devam ediyor. Ve ısı yalıtımlı doğramalarımızı kullandık burada. Mutfak kısmına denk geliyor. Yine üstten açılık verdik havalanması için. Bu kısma da yine mutfağımız geliyor. İki tane ısı yalıtımlı kapımız var. Asaş RST 58 ısı yalıtımlı doğrama sürme dediğimiz basit sürme sistemini yaptık bu şekilde. Koçtaş Yapı Marketlerine yaptığımız bu taksi durağı bu şekilde. 1001 Yapı olarak yeni yaşam alanlarında kullandığımız ürünlerden detaylı bir şekilde bahsettik. Tabii bu ürünler uzun ömürlü ürünler. İstediğiniz bir şekilde güzel bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Bu ürünlerle ilgili ihtiyacınız doğrultusunda bize YouTube kanalımızı hem beğenerek hem de abone olarak iletişim bilgilerimizi Instagram hesabı ve web sitemizde bize ulaşabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için ve tercih edecekler için teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.